İstanbul'daki terk edilmiş bebek konağına giren Leyla ağır bir koku hissetti. Kapı kendiliğinden kapandı. Salonda eski bir defter duruyordu. Sayfalar rüzgarla açıldı, sonunda kanlı bir daire gördü. Üst kattan tıkırtılar duyuldu. Çıktığında koridorun sonundaki oda aralıktı. İçerisi dondurucuydu. Kırık aynaya baktığında arkasında bir silüet belirdi. Döndüğünde kimse yoktu. Tekrar aynaya bakınca kendi yansıması gülümsüyordu. Ensede ani bir nefes hissetti. Kaçarken merdivenler kaydı, yere düştü. Kalktığında salonda oturan bir gölge gördü. Defter onun elindeydi. Gölge başını çevirdi. Yüzü yoktu. Leyla mutfağa kaçtı. Açtığı çekmecede paslı bir bıçak buldu. Tam alırken musluktan kan akmaya başladı. Arkasındaki kapı gıcırdadı. Gölge oradaydı. Bıçağı savurdu ama havada durdu. Görünmez bir el bileğini sıktı. Çığlığı boğulurken gölgenin yüzündeki boşluk büyüdü. Sabah polis salonda kanla çizilmiş daire içinde Leyla'nın telefonunu buldu. Son mesajda yazıyordu, o hiç gitmedi.